Levent Kırca İstanbul'da yaptığı konuşmayla gündeme oturdu. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştiren Kırca bugün bir kez daha konuştu. Bu kez hedefinde Sezen Aksu, Ali Poyrazoğlu ve Halil Ergün vardı. Üç sanatçıyı da vatan hainliğiyle suçladı.
Benim için bunlar birer vatan hainidir.
Levent Kırca bir kez daha konuştu. Bu kez Kayseri'de Erciyes Üniversitesi'nin konuğuydu. Sezen Aksu, Ali Poyrazoğlu ve Halil Ergün'e yüklendi.
Gıyaplarında yüzlerine tükürüyorum. Karşılaştığım zaman da benim için bunlar birer vatan hainidir.
Levent Kırca'yı aslında gündeme getiren İstanbul'daki Sanatçılar Girişimi gecesinde yaptığı konuşma olmuştu. C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun sahneye kendisinden önce çıkmasını eleştirirken sesini yükseltmişti.
Eğer bir geceye katılıyorsan o gecenin adamı olacaksın. Beni önden çıkar, ben gideyim. Ben de gideyim. İşim var, bir karı buldum. Abicim sıramızı yerimizi bileceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Daha o sözlerle ilgili tartışma bitmeden Levent Kırca bu kez Kayseri'de çok tartışılacak cümleler kurdu. Hem de pişman değilim açıklaması yaparken.
Hiç bu kadar döneklik doruk noktasına çıkmamıştı. Ben sadece kendi sanat kolumdaki dönek arkadaşlarımdan söz edeyim. Ee, onlardan dolayı da ben çok esef ediyorum ve çok üzülüyorum. Yani işte Sezen Aksu'yla başlayan bu döneklik furyası e, Halil Ergün'le devam etti. En sonda Ali Poyrazoğlu girdi devreye. Hükümetin yaptıklarını, hükümetin ettiklerini çok beğeniyorum dedi. Ben bunlara artık söz söylemiyorum. Gıyaplarında yüzlerine tükürüyorum. Karşılaştığım zaman da
Kırca bu kadarla da yetinmedi. Sezen Aksu, Halil Ergün ve Ali Poyrazoğlu'nu vatan hainliğiyle de suçladı.
artık bu insanların dönüşü diye bir şey olamaz. Ve bu insanların dönmesi halinde bizim onları tekrar kabul etmemiz, bağrımıza basmamız mümkün değildir. Benim için bunlar birer vatan hainidir. Bunu açıkça söylüyorum.
Kırca'ya ilk tepki Ali Poyrazoğlu'ndan. Poyrazoğlu avukatı aracılığıyla bir açıklama yayınladı. Dava açacağım dedi.
Önde zenginler, arkada fakirler.
C H P adına Kırca'yı eleştiren ilk açıklamayı ise partinin İstanbul İl Başkanı Oğuzhan Salıcı yaptı.
Ben o sözleri Sayın Levent Kırca'ya yakıştıramadım. Kendisini ayıplıyorum.